Gelin devam edelim arkadaşlar. Sona dikkat. Gülme garantili. Kesin buna gülmeyeceğiz. Neyse, devam devam. Ne oluyor lan? Bu ne? Bu ne? Gerçi bir dakika, sona dikkat demiş. Sonda ne var ki? Ya müziği fazla açamıyorum arkadaşlar. Videomuz. Aa, market.
Ahmet Muhsin.
Doğru olduğunu düşünürsün ya da benim çalışkan olduğumu, şimdi bana oy verin.
Tom ve Jerry. Ulan be, eskiden ne izlerdim. Neyse bakalım neymiş. Aa. Aynen öyle, evet. Maraş dondurması Maraş'la yapılır. Ne? Billur tuz. Evet, sıradaki video. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Hayatımda gördüğüm en iyi animasyon. Oğlum ne oluyor? Lan bu ne? Evet, attığım mükemmel videoyla akıl sağlığımı kaybettirdiğin için teşekkür ederim. Samet. Düşük grafikli Recep İvedik ne? Bir de arkaya TRT çocuk müziği koymuş. Bu ne?
Önce balonu patlatan kazanır, başla.
Şimdi sen niye patlatmadın?
Üzerinde. Türk bayrağı olan hiçbir şey. Ne patlatırız ne de yırtarız.
O eşek çok saygısız. Yapmayın şunu ya. Yavaş kapat ya. İçim gidiyor ya. Haklı. Haklılar. Haklılar. Lütfen arabaların... Ha, a, a.
Azrail'e mi getirdiniz lan?
Ne alakası var lan?
Kaskı ver.
Ne oluyor? Lan ne oluyor? Çocuğu araba yatağa bağladılar.
Ölçüyü ver.
Lan ne yapıyorsunuz çocuğa?
Tamam. Diğer ölçüyü ver bakayım düz mü? Tamam.
Ölümden korkumuz yok ama kapan tarzımız değil. Aslanım.
Hadi bakayım. Lan.
Lan bu değil elektrik olanı.
Lan.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Galiba sünnet etmeye çalışıyorlar.
Ver. Lan bu değil diğeri.
Hilti hilti. Ha.
Makası ver. Lan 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 kafa lan. Lan Allah belanı vermesin. Oldu da bitti maşallah.
Hiçbir şey olmamış, hepsini kesmişler.
Evet. Evet.
He was from Diyarbakır, his name was Bahtiyar, his crime was stealing as far as I know.
Okula Nein! Nein mein Bruder. O sası olmaz. O sası olmaz. Zaafım var. Abimi seviyorum. Neyse tamam. Başlatıyorum.
Ali Koç, istifa sesimizi duyurur musun? Duyururum.
Ben de Enes Batur'u. Vay canına. Bu videonun adını şey yapayım en iyisi. Ağlayan çocuğu izleyen Enes Batur'u izleyen Samet Karataş. Evet ve bunu da izleyen siz. Wow. Neyse tamam hadi açıyorum.
Kim ne dedi?
Cimbo Mezik dedi.
Kim dedi?
Cimbo Mezik dedi.
Sen niye ağlıyorsun peki Cimbo Mezik dedi diye?
Cimbo çok daha iyi. Beşiktaş daha iyi dedi.
Ah be. Birisi Galatasaray ezik diye mi bağırdı? Değil. Değil. Değil.
Koşu çok iyi arkadan böyle.
Ah, bağıran kızın maksimum IQ. IQ olmaz bence. Direkt beyin yok. Yani beyin yoksa IQ da yoktur bence. Neyse.
Sen ateş ver, ben taş ver. Güzel anlaşma.
Evet, her videomuzun olmazsa olmazı. Ne oluyor? Ne ol? Oha. Vay. Oğlum bu videoyu nasıl yapmışlar? Bir dakika, ne? Bu doğru. Bu doğru. Hücum! Özgürlük! Özgürlüğünüz için koşun.
Oo! Oo! Çok güzel edit videosu olmuş lan. Aniden çirkin olacak, hazır olun. Bebeğe bakın. 1, 2, 3. Şimdi.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Yeter, şunu atmayın. Ne oluyor lan? Bu ne lan? <laughs> Bir şey diyeceğim, ben bunu gördüm. Bu çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Aha! Smackdown! Fırlat! Hayatımda gördüğüm en iyi Icardi geçişiydi. Ya yine mi bu ya? Yeter yeter.
Sevgili Mehmet Ege, annenle seni çok öpüyoruz.
Yeter yeter, atmayın şunu yeter. O be, traktör sürdürtüyorlar. Köpek traktör mü sürüyorlar? Bu ne oğlum? Lenmiş aşkın var bende. <laughs> Penguen. Parantez içerisinde çok duygusal. Evet, bu videonun ne olduğunu merak ettim, o yüzden basacağım. Bu ne? <laughs> Bu ne lan? <laughs> Gene ya ben ne istiyorum? Ben ne istiyorum? Bu ne abi? <laughs> Bu ne oğlum? Ulan sağır oldu, bu ne? <laughs> Ne oluyor şu an? Aha, karşısına köpek geldi. Köpek dans ediyor. Aa, ne olacak? Lan oğlum. Bu bir kedi. Sabahtan akşama kadar izleyebilirim. Bu ne? Bu ne oğlum? Aa! Ay! Aa! Dostum kaçmalısın. Dostum. Lan ne oluyor? Oğlum çocuk sadece arkasını dönüyor, bir şey yapmıyor ki. Evet, çocuk sadece arkasını dönmüş, bir şey yapmamış. Ama koştuğu video daha güzel. Abi bu kesinlikle daha güzel. <laughs> Yeah, işte bu. İşte bu. Savaş onlarla adamım. Saldır onlara. Saldır onlara. Hayır, kaç. <laughs> Aha. Aha, asker vs şişman çocuk. Hadi. Dostum. Vur ona. Oy. Ona da vur. Hop, işte bu. Dövüş onlarla. Aslanım benim. Tosunum. Tosunum benim. Savaş İşte bu. Lendik. Devam. Abicim kedi. Aa, bu video çok sıkıntılı. Ne olacak lan? Oradaki fare mi? Ne oluyor lan? Evet, sırada bir ineğimiz var. Ben bunu gördüm lan. Tamam. Ben bunu daha önce gördüm. Ne bu? Aha. Patlayacak, patlayacak. Gerekli mi yani böyle bir şey? Yazık. Ulan dayı ne olacak? Hayır! Oğlum şu hayvanlara... Oha! Adam tam 12... Havuzu fıskiye ile dolduruyorlar. Lan! Ben buna yanlışlıkla kahkaha atmıştım arkadaşlar. İlk gördüğümde gülmüştüm, o yüzden haksızlık olmasın diye bu çocuğa ödülünü vereceğiz. Bunu saymıyoruz. Yani şu resmi aniden gördüğümde istemsiz gülmüştüm. Şu an tekrar gülmeyeceğim tabii ki de. Tamam. Hazır mısın? 12 resim veya video ne olduğunu bilmiyorum. Açıyorum, hazır mısınız? Bastım. Tamam. Evet. Yani kahkaha atmadım. Yani ha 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 dersem gülmüş sayılıyorum. Yani bundan bir şey olmaz. Yani gülümseyebilirim. Bu sayılmaz. Yani evet, bence bu komik değil. Yani evet, baktıkça gülesim geliyor, o yüzden daha fazla bakmayacağım. Bir sonrakine geçiyoruz. Hadi bakalım, açıyorum. Hazır mıyız? Açtım. Evet, böyle bir şey çıktı.
Aşkı anlamaz dilber, gül yansa ağlamaz sanki.
Evet. Çalışacağız. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen dans eden bir fare. Tamam, başlatıyorum. 1, 2, 3. Evet. Hayvan. Gülerim ben ya. Hayır ya. Hayır ya. Tamam, neyse, başlatıyorum. Evet.